Burada bulunan 3 tane kutucukta bu ürün planınız için buraya tıkladığınız zaman koymuş olduğunuz ürünü görebilirsiniz. Burada biraz önce koyduğumuz kasa arkası dolap sarı çizgili olarak karşımızda. Burada gördüğünüz ikon tavan planı. Gördüğünüz gibi tavan planı tıkladığım zaman ışık ve ürünler kalktı ve tavan planımı gördüm sadece. Buraya tıkladığınız zaman da aydınlatma planınızı görüyorsunuz. Bu sizler için şöyle bir avantaj. 3 farklı plan tipinin birbiriyle karışmaması için istediğiniz zaman sadece ürün planını, istediğiniz zaman tavan planını ve istediğiniz zaman ışık planını görmenizi sağlıyor.